Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli iki gelişme var. Trabzonspor takımımızda hem atan hem tutan çok önemli diyoruz biliyorsunuz. Atan oyuncuda bir kötü haber, alacağımız oyuncuda bir kötü haber var. Tutan oyuncumuzun da gene transferi gündemde. Uğurcan Çakır ve Santos'la alakalı önemli detaylar vereceğim. Sol bek planlamasında 3 isim var biliyorsunuz. Orada da yeni gelişmeler yaşanıyor. Gene bu detayı aktaracağım. Ve Trabzonspor takımımızın özellikle hocamız Hüseyin Çimşir'e yapılan hareketten dolayı bir Türkiye Futbol Federasyonu çıkartma yapmasını bekliyoruz. Çünkü camia olarak bundan çok rahatsızlık duyduk. Gelip Trabzon'da artık buna birinin dur demesi gerekiyor. Trabzon şehrimizde bu artık kaçıncı oldu? Veya başka bir yerde. Bizim hocamıza yapılan hareketi bence çok, çok yumuşak geçtiğimizi düşünüyorum. Yani kulüp tarafından da yumuşak geçildiğini düşünüyorum. Şenol Hoca tarafından da yumuşak geçildiğini düşünüyorum. Ve burada kulüp anlamında birlik ve beraberlik sağlamak istiyorsak gelip arkadan benim hocama, benim oyuncumunla alakalı böyle hakaretler, böyle toplum önüne atılan bir durum varsa bunun cezası Türkiye Futbol Federasyonu tarafından daha da ağır şekilde verilmesi için oraya da bir çıkartma yapmamız lazım. Ben düşüncem bu arkadaşlar. Bu işler çok değerli işler. Bakın dün gece sabahki videomda değerlendirdim. Galatasaray'ın taraftarlarına maçta izlemesine işte biletlerine bloka getirildiği için adamlar ortalığı ateşe verdiler geceye. Adamlar istifalara davet ettiler. Herkesi, bütün herkes, bütün sistemi tekrar değiştirmeye çalışıyor. Bizim başımıza gelenleri inanın ben kıyaslamak istemiyorum kimseyle ama bizim başımıza gelen onların başına gelse şu an burada yangın vardı arkadaşlar. İnşallah Trabzonspor takımımız burada bir istediğini alır. Biz de bunun takipçisiyiz. Hüseyin abiye yapılanı zaten kınamıştık. Tekrardan kınayalım yani. Ki maçtan sonra konuşmalarına bakıyorsun. Maçtan sonra yaptıklarına bakıyorsun. Çok enteresan. Şimdi Fransa'nın Lens kulübü biliyorsunuz Uğurcan Çakır'ı istedi. Fransız ekibinin Paul Lopez transferine son anda gerçekleşmemesinden dolayı Uğurcan Çakır tekrardan gündeme geldi arkadaşlar. Şimdi burada transferde özellikle Uğurcan Çakır Türkiye'de yaptığı işlerle ve yurt dışı basınında da önemli işler yapıyor. Orada da gerçekten özellikle Fransa basında da çok ciddi haberler var Uğurcan Çakır'la alakalı. Burada oyuncu kaleci Paulo Lopez transferi son anda olmamasından dolayı son saniye gelişmesi olduğu için burada tekrardan en çok istediği isimlerden bir tanesi Uğurcan Çakır'dı ve tekrardan bir Uğurcan Çakır'a teklif gelmesi bekliyoruz. Yeni bir hareketlilik olacak diye konuşuluyor.
Satılmalı mı, satılmamalı mı? Oradan gelecek para çok değerli. Uğurcan Çakır'ın B planı var mı? Uğurcan Çakır gittiğinde bu kaleyi kim koruyacak? Kalecimiz sağlam. Bir de kaleciden sıkıntı yaşamayalım. Vallahi Uğurcan Çakır'ı da gönderirsek arkadaşlar işimiz zor. <laughs> Ben size söyleyeyim. Bizim Uğurcan Çakır'ın yerini doldurmak gibi bir lüksümüzü şu an kısa dönem içerisinde görmüyorum. Uğurcan Çakır'da şöyle bir açıklaması var. Başkanım Avrupa'dan teklif gelmesi durumunda bana kolaylık sağlayacağıyla alakalı söz verdi diyor. Ya Uğurcan Çakır'ın gerçekten artık Avrupa'ya gitmesi gerekiyor. Ya bir futbolcu onu yaşaması gerekiyor bence. Yani onun da kendince bir hedefi var. Yeni bir meydan okuma yapmak istiyor. Kendisini görmek istiyor, ölçmek istiyor. Avrupa'da nereye kadar gidebilirim? Türkiye'de bence şampiyonluk yaşadı. Süper Kupa aldı, Türkiye Kupası'nı aldı. A milli takımımızda oynuyor. Misyonunu tamamladı. Trabzonspor'umuza şampiyonluk yaşadı ama şu dönem Uğurcan Çakır'a çok ihtiyacımız var. Arkadaşlar bakın, şampiyonluk dönemi dahil hani bizim en çok ihtiyacımız olan dönem bu dönem. Yorum bekliyorum sizlerden. Ben Uğurcan Çakır'ın gitmesini istemem. Açık ve net söyleyeyim. Trabzonspor taraftarı olarak konuşuyorum. Profesyonel anlamda oyuncunun gitmesi lazım bence profesyonel anlamda ama ben kendi takımım için söylüyorum. Duygusal düşünüyor olabiliriz tabii biz taraftar olarak. Kalede Uğurcan Çakır olmasaydı şu anki pozisyonumuz daha kötü olurdu. Uğurcan Çakır gitse ne olur, gitmese ne olur diyen arkadaşlarımız, bu takım gelecek planlaması yapıyorsa, takımı güçlendirmek için nokta transferler dünya çapı oyuncularla görüşülüyor. Alınacak mı alınmayacak mı göreceğiz ama bir para harcanacaksa burada en önemli başrol oyuncumuz Uğurcan Çakır'dır diye düşünüyorum. Başkanın bir sözü var. Başkan da sözünü tutar diye tahmin ediyorum ama inşallah o sene bu sene olmaz. Çünkü Lens takımında böyle bir son dakika gelişmesiyle beraber Uğurcan Çakır transferi de tekrardan gündeme geldi. Şimdi özellikle ben sizlere sabah Santos'un takımıyla alakalı bir haber verdim. Dedim ki oyuncular maça çıkmama kararı aldılar dedim. Santos'un takımı, Botafogo takımının oyuncuları. Çünkü oyuncular maaşlarını alamadılar. Oyuncular maaşlarını alamadıkları için de şuradan da hemen ekranımı açıyorum. Oyuncular da maaşlarını alamadıkları için oyuncular bir menajerle beraber, kulüp menajerle beraber şunu konuştular. Paramız ayın 17'sine dediler. Yok, ayın 17'sinde dendi. Oyuncular ayın 13'üne kadar paramızı alırsak alırız, yoksa biz çıkmayacağız dediler arkadaşlar. Burada da tabii ki de Botafogo takımının yapacağını göreceğiz ama bir ciddi anlamda bir para sıkıntısı var. Ama 8 milyon euro isteyen bir takıma Bahia 4 milyon euro verdi. Reddedildi. Sen 2,5 milyon euro verdin. Dedim ki ulan dedim bu işin içinde bir iş var. Biz nasıl Nasıl dedim biz bu işin içerisinden çıkabiliriz? 2,5 milyon euro teklif veriyoruz. Biz nasıl bu işin içerisinden çıkabiliriz diye düşünüyoruz. Sesli de düşündük. Videolarımda da konuştum. Takımın para ihtiyacı var. Bizim için bir fırsat. Ama 8 milyon dolar istiyor adamlar. 8 milyon dolar istiyor. En son gelen bilgi, biz 2,5 verdik. 6 milyon dolara düştü. Santos için Botafogo takımı deniliyor. 6 milyon dolara düştü deniliyor. Ve biz burada arada ciddi bir makas var. Bu transferin zaten olma şansı da çok zordu. En son gelen bilgi, Trabzonspor takımımızın teklifi reddedildi. Adamın para ihtiyacı var ama sana da 2,5'a vermez. Zaten önünde 4 milyonluk bir teklif var. Senin hızlı bir şekilde alacaksan eğer hızlı bir şekilde hareket edip 4,5'a çıkıp veya 5'e çıkıp bu transferde bir adım daha öne geçmen lazım. Yani bu artık şeye döndü. Var mı arttırana döndü. Oyuncuyu çok isteyen takım var. En son 4 koydular masaya. Biz 2,5 koyduk. Olmayacağı belliydi. Adamın para ihtiyacı var. Acil bir şekilde para istiyor senden. Oyuncular maça çıkmıyor arkadaşlar. Oyuncular maça çıkmak istemiyor. Ama sen bunu bitirmek istiyorsan 2,5 3 yaparsan zaten olmayacak. 4 yapsan gene olmayacak. Bu oyuncuya 5 yapman lazım. 4,5 yap hadi. Fiyatını yukarı çekip 10'dan 6'dan 5'e indirmeye çalışman lazım diye düşünüyorum. Bu transferin bitme olasılığı 4-5 milyon euro arasında diye düşünüyorum. Şimdi tabii Trabzonspor takımımız Santos transfer olmazsa gene Peter Hugo'ya, biliyorsunuz Norveçli oyuncuya transfer teklifinde kiralık olarak satın alma opsiyonu bir teklif çıktı. B planları devam ediyor. Hala görüşülen isimler var. Onları bir tarafa koyalım. Şimdi sol bekte şöyle bir durum var. Trabzonspor takımımız 3 tane oyuncuyla görüşüyor. Burada Onyemaechi'yi dün sizlere gündeme getirdim. Dün ne dedim sizlere? 3 tane isim var. İbre Onyemaechi'ye döndü dedim arkadaşlar. İbre Onyemaechi'ye döndü dedim. Şimdi sol bekte Eren Elmalı'nın gitmesi düşünülüyor. Gidecek %99. Reinildo Mandava, Bruno Onyemaechi ve Ghislain Konan. Ghislain Konan sözleşmesi elinde olan bedava bir oyuncu. Bu oyuncu Trabzonspor takımımıza yazılıyor, çiziliyor. Oyuncu bize gelecek mi gelmeyecek mi? Herkesin kafasında bu var. Gelir mi gelmez mi? Kafadaki soru işaretleri şu. Bu oyuncu evet gündeme geldi ama bu oyuncuyla alakalı 6 aydır top oynamadığı için bir soru işareti var. Ghislain Konan'ı bir tarafa koyduk. Dün sizlere söyledim arkadaşlar, özel bir bilgi dedik. Gene detaylı bir bilgi verdik. Bugün ortalama 10-15 dakika önce bir haber çıktı. Biz bu videoyu hemen başlamadan önce Trabzonsporlu bir muhabir tarafından bir açıklama geldi son dakika. Demiş ki Trabzonspor Eren Elmalı'nın ayrılığı sonrası bölgeye Bruno Onyemaechi'yi transfer etmek düşünüyor ve scout ekibinin olumlu bir raporu var diyor ve akabinde şöyle de bir şey söylüyor. Pedro'yu aldığımızda bizden peşin bir para istemişlerdi. Bayağı bir kısmını da peşin ödemiştik.
Onyemaechi'deki sıkıntı da sizlere her zaman söylüyorum, para problemimiz var. Eğer bu parayı peşin ödeme ihtimalimiz isterlerse biraz sıkıntı yaşayabileceğiz. Cuma'ya da yetişeceğiz. Şimdi tam Cuma öncesi çekiyorum videoyu. Saate de bakıyorum bir taraftan. Şu an saat 12.40 burada. Cuma'ya gideceğim hemen 5 dakikalık mesafede cami. Allah kabul etsin. Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Hızlı hareket ettim. Birazcık şey yaptık ama Onyemaechi gene Trabzonspor takımımızın gündemindeki isim arkadaşlar ve listenin başına tekrardan Onyemaechi'yi koyalım. Bunu dün sizlere söyledim. Bunları dün sizlere aktardım. Özel bir bilgi dedim. Gerinden dün aldığımız bilgi Onyemaechi ile görüşmeler başlayacak tekrardan dedim. Ve bugün gördüğünüz gibi Trabzonsporlu bir muhabirin yapmış olduğu haber. Bir de YouTube kanalında da paylaşılıyor. Bu Yağızların olduğu kanalda da paylaşmışlar. Bu da biraz önce çıkan bir haber. 5 dakika 10 dakika önce çıkmış bir haber. Bu da bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda işte Philip Billing'i biliyorsunuz Napoli'ye gidiyor. Gene Trabzonspor takımımız burada transfer konusunda Junior Santos'u bitirmeye çalışıyor ama oradan gelecek o gelen kötü haber biraz işlerin tersine çevirebilir. Başka bir yere yönelebiliriz. Zubkov'da böyle bir sıkıntı yaşadık. Santos'ta böyle bir sıkıntı yaşadık. <coughs> Yani her an bitebilir gözüyle baktığımız bir oyuncuydu. Şimdi bakın arkadaşlar, Uğurcan Çakır'ın gitme ihtimali var. Uğurcan Çakır gibi Mendy'nin de gitme ihtimali var. Draguş'un gitme ihtimali var. Takımımızda birçok oyuncuya teklifler geliyor. Baris için gene söylüyorum, çok ciddi anlamda yol kat ediliyor. Oyuncuyla anlaşma çabası çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Oyuncuyu göndermeye çalışıyoruz. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Tabii Trabzonspor takımımız burada bir tane yöneticimizin açıklaması var. Sorular geliyor. Abi diyorsunuz, Eriksen, işte Paredes gibi oyuncular biter mi? Trabzonspor takımımızın resmen yöneticiliğini yapan birkaç kişinin şöyle bir açıklaması olmuş bir tane muhabire: imkansız. Bakın Eriksen ve Paredes için imkansız demişler. Yani böyle bir durum var. Yani bakalım transferde nasıl bir yol çizecek, kimler gelecek, kimler gidecek. İnanın ben de çok fazla merak ediyorum ama bir yöneticimizin böyle bir açıklama yapması da tabii ki de kafalarda soru işareti doğuruyor ister istemez. İster istemez kafalarda soru işareti doğuruyor. Şöyle bir <coughs> notlarıma bakıyorum. Yeni bir detay verebilir miyiz diye. Jens Peter Hauge biliyorsunuz bu oyuncu da Trabzonspor takımımız kiralık sözleşmesi için teklifte bulundu. Oyuncudan tekliften bir haber bekliyoruz. Oyuncu izlediğimde topla ilişkileri iyi olan hızlı bir oyuncu. Oyuncu eksiltebilen de bir isim. Ama sanki İbre buraya döner gibi gözüküyor. Santos gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ben çok beğeniyorum. Gelse burada fark oluşturabileceğine inanıyorum. Bu ligi bildiğimi düşünüyorum. Ama fiyattaki uçurum çok fazla. Arkadaşlar çok da uzatmayayım. Andrelsson'la alakalı da imzaya doğru gidiyoruz. Oradaki transferde bir pürüz çıkacağını düşünmüyorum. Andrelsson'da <coughs> bir pürüz çıkmayacak Allah'ın izniyle. Oradan bir yana bir canımız sıkılmaz diye tahmin ediyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Uğurcan Çakır'ın ayrılışı şok etkisi yaratır. Gerçekten şok etkisi yaratır. B planımız yok. Yerinin de kaç sene dolduramayız artık orasını bilmiyorum. Geçen videomda söyledim. Berke'ye dikkat etmek lazım. Eyüpspor'un kalecisi. Ben olsam Berke'nin bir kapısını çalarım. Bu haberler varsa kaleci alternatiflerimi şu saat itibariyle, şu dakika itibariyle başlarım. B planımı yaparım. Uğurcan Çakır gittiğinde ben Taha ile olmaz abi. Onur Alp'e bakacaksın. Daha adam kupada bile oynatmıyoruz. Benim yorumum Uğurcan Çakır'ın B planı şimdiden hazırlamamız lazım. Lens takımından her an bir teklif gelebilir. Uğurcan Çakır da burada duruşu çok önemli tabi ama artık oyuncu gitse de kızamayız. Adam misyonunu tamamladı diye düşünüyorum ben. Sizlerin yorumlarınızı da bekliyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.